Yılmaz Reis'in bir tane sözü var ya, diyor ki hiç tanımadığım bir insanın bile derdine üzülecek kadar insanım diyor. Yemin ediyorum gözlerim doldu demin ya. O yüzden görüntülü çekmiyorum. Ağladığımı kimse görmesin. Bu kıza harbi üzüldüm. Ananı sikeyim dünya. Nerede bir kaşar var, nerede bir orospu var, hiçbir bok olmaz. Nerede kalan son insanlar var, hep olan onlar olur ya. İşte o ver üzüldü ya. Ben üzen o işte. Ya. İzleyin videoyu. Sonra konuşabilirsem konuşacağım.
Bahçada yeşil çınar, boyun boyu bayar. Ben seni gizli sevdim, bilmedim alem duyar. Ben seni gizli sevdim, bilmedim alem duyar. Nanay gülüm, nanay top gülüm. Nanay, nanay, esmer yarim nanay. Nanay, nanay, güzel yarim nanay.
İntihar mektubuna bak. Ananı sikeyim dünya senin ya. Dünya senin amına koyayım. Harbiden adil değilsin ya. Kız demiş ki kendi hür irademle işte atlıyorum. Çünkü artık yaşamak istemiyorum diyor. Fıstığa çok iyi bakın diyor kendisi herhalde. Hayatımdaki herkese hep iyi geldim ama kendime iyi gelemedim diyor. İyi bir insan olarak yaşamak bana hiçbir şey kazandırmadı diyor. Bu hayatta bencil olun diyor. O zaman mutlu olursunuz diyor. Kim bilir,
Selam, ben geldim. Enerjimi
kim bilir hangi orospu çocuğu kızı üzdü. Kim bilir hangi şerefsiz bu kızı üzdü. Ya.
Mektubundan belli yani. Birileri üzmüş işte.
Gayet topladım. Hiçbir sıkıntı yok ama kilomu toplayamıyorum. Ve bugün kırk dört kiloya düştüğümü gördüm. Her gün bir kilo geriye gidiyorum. Bunu nasıl başarıyorum bilmiyorum. Yemek yemiyorum ama yiyemiyorum. Acıkmıyorum. Aranızda böyle olan birisi var mı? Delireceğim artık, az kaldı. İnternetten karışım marışım buldum, onları içiyorum artık iştahım açsın diye. Sadece vitaminlerimi içiyorum. Diyorum ki acaba vitaminler mi beni acıktırmıyor artık? Hani oradan gereken şeyleri aldığım için vitaminleri, yemek yeme ihtiyacımı duymuyorum diye bir tarafımdan bir şey uydurmaya başladım. Doktorumu aradım, diyor ki birden yeme zaten, dokunur diyor.
Ah.
Yahu ben hiç yiyemiyorum. Sıfır şaka, hiçbir şey yiyemiyorum arkadaşlar. Şu kadar şu kadar porsiyonlarla böyle üç şey kaşık bir şey düşünün. Bayağı kırk dörde düştüm. Sanırım yarın kırk üç, haftaya kırk alırım diye düşünüyorum.
Kız depresyon sürecinde onu bile çaktırmadan yani böyle mutlu bir şekilde yansıtmaya çalışıyor. Ulan böyle insanların değerini bilmeyenin amına koyayım ya. Vallahi billahi ya. Burada da düğün yapmış kendi kendine. Ne diyor? Beni diyor hak eden yok diye kendi kendine düğün yaptı. Bizim kafadan işte daha. Ben en çok üzen o ya işte. Ya. Ondan dolayı dokundu zaten olay bana. Ondan gözlerimde oldu. Ya.
Aranızda böyle olan birisi var mı? Delireceğim artık. Yemek yemiyorum ama vitaminler mi beni dokunur diyor. Yahu
Mutluluk en çok böyle güzel insanların hakkıyken nerede bir şerefsiz var, nerede bir aşağılık insan var, hep bunlar mutlu. Nerede iyi bir insan var, hep mutsuz ya. Kız da ona değinmiş zaten. Mektubunda bir cümle var ya, o cümle bunu anlatmış işte. Aynı bizim tarzda, bizim kafada. Anladın mı baba? İşte o yüzden üzüldüm ya. Bir de demiş eğer bir gün bana bir şey olursa beni böyle hatırlayın. Eh.
böyle babam yapı gereği sevgisini belli edebilen bir insan
Bak burası çok dokundu bana, bura. Burada çok dokundu bana.
değil. Bir kere böyle kucağına alıp sarılıp aa güzel kızım deyip hani saçımı okşamışlığı var mıdır bilmiyorum. Yoktur.
Kız aslında çok dertli, çok üzgün, çok dolu ama yansıtmıyor dışarıya.
Bunu izlediğinde de
İşte bir söz vardı, ne diyor biliyor musunuz? Sustuklarınızı diyor, duyan biriyle hayatınızı geçirin. Anlattıklarınızı bile anlamayanlarla değil diyor. Çok şey anlatıyor ama anlayana işte. Ne diyeceksin ki? Ya.
Üzülecek olabilir ama yok. Hani böyle bir anım yok benim. O yüzden sanırım e, ki ben babasına aşık bir insanım. Sanırım bunun eksikliğinden dolayı küçücük bir sevgi kırıntısı gördüğüm zaman e, onun için böyle peşinden gidiyorum, çabalıyorum. Yani gerçekten küçük bir sevgi eksikliğim var.
Adaletini sikeyim dünya senin ya.
Bir sevgi eksikliğim var.
Ya. Kimisi anneden sevgi görmemiş, kimisi babasından, kimisi ne bileyim abiden kardeşten, kimisi hiçbirinden. Biz yine erkeğiz, ne bileyim yani güçlüyüz falan filan da kızcağız garibimin teki yani. Herkes bizim kadar güçlü değil işte ya. Tamam da abi şöyle bir şey de var ya. Tamam da şöyle bir şey de var. Bak ben geri kalan bayan takipçilerime şunu söylemek istiyorum, tamam mı? Kızlar, takıldığınız, gönül vereceğiniz, ciddi düşüneceğiniz, evleneceğiniz kişileri canımsınız doğru seçin ya. Canımsınız doğru seçin. Doğru seçin ki, doğru seçin ki ömür boyu mutlu olun. Ömür boyu mutlu olun. İyi insanlara söylüyorum ha, kaşar olanlara değil. Ki beni takip edenlerin zaten yüzde doksanı ben eminim yani iyi insanlardır. Kötü insanların zaten kaşar insanların benimle işi olmaz. Varsa da o da yüzde birlik veya yüzde onluk ya vardır ya yoktur. Onlar da gün gelir inşallah kendilerini düzeltirler diye ümit ediyorum. Hepsine tavsiyem şu. Üç günlük dünya, hayat gerçekten çok kısa. Hatalarınız, yanlışlarınız varsa kenara bırakın. Düzensiz bir hayatınız varsa kenara bırakın. Ve çıktığınız insan iyiyse değerini bilin. Değerini bilmezseniz ileride çok kötü var ya bile. Bebek yüzlü ne bileyim, cilalı saçlı, işte şudur budur, süslü püslü birine denk gelirsiniz. Dışarısı süslü püslüdür ama içi orospu çocuğudur. Hayatınızı karartır gider. Ben size söyleyeyim abi. O yüzden de kalbi temiz olanı seçin abi. Kalbi temiz olanı. Kimse şimdi bunu söyledim diye kimse yanlış anlamasın. Benim içim de temiz, yani dışım da iyi, dışım da iyi, dış görüntüm de iyi, her şeyim iyi ama olmayan kardeşlerim bile vardır. Mutlaka ki vardır, tamam mı? Onların da dış görüntüsüne falan aldanmayın abi. Kalbi temizse, kalbi temizse değerini bilin, kaçırmayın abi. Dış görüntüsünün amına koyun. Dış güzelliği olanların tamam böyle cilalı milalı süslü püslü olan tamam mı? Erkeklerin de çok kaşar oluyor. Anladınız mı? O yüzden de böyle şeyler sizleri yanıltmasın. Dediğim gibi çıktığınız kişi çirkin bile olsa, yani çok böyle gideri olmasa bile, kısa boylu da olsa, zayıf da olsa, ne bileyim çelimsiz de olsa falan filan, adamsa, tamam mı, adamsa. Hepin başınıza koyun, değerini bilin lan baba. Ömür boyu mutlu olursunuz valla.
Dışı süslü püslü olan orospu çocuklarıyla hayat yaşanmaz. Benden size hepinize bir abi tavsiyesi. Bu tavsiyelerimizi iyi dinleyin ve iyi anlayın, hayatınıza geçirin. Ki hiçbiriniz üzülmeyesiniz. Bak hiç hayatımda tanımadığım, hayatımda görmediğim bir kızın bile üzüntüsüne ağlayacak kadar bir insanız. Anladın mı? Öyle bir kralız yani. Düşünebiliyor musun? O yüzden de söylediklerimin değerini bilin.